Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, 2021 yılı burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Evet sevgili boğalar, 2021 yılı hayatınızın her alanında bol şans ve başarıyla başlayacak. Ancak Oğlak Burcu'na geçiş yapan Merkür yola çıkma isteğinize ya da yeteneğinize biraz zarar vermeye çalışacak. Tabii biraz tembel bir başlangıç yapmanıza neden olacak. Kendinizi konsantre olmak için mücadele ederken bu dönem bulabilirsiniz. Tabii düzenli meditasyon yapmak odaklanma yeteneğinizi de geliştirecektir. Bununla birlikte tüm profesyonel anlamdaki projeleri rekor sürede tamamlayacağınızı söyleyebilirim. Ama 2 Şubat'ta artık işler sizin için gerçekten çok daha iyiye gitmeye başlayacak. İnsanlar sizi bu dönem fark etmeye başlayacak sevgili boğalar. Öne çıkmayı beceriyorsunuz, öne çıkmaya başlıyorsunuz. Venüs'ün Kova burcuna geçişini biraz böyle size getirdiği fırsatlar var tabii ki bu geçişle beraber. Lütfen siz de bu fırsatlara evet dediğinizden emin olun. Yani hayırcı olmayın, uzak durmayın, fırsatları reddetmeyin. Küçülme zamanı değil çünkü büyüme zamanı bu dönemler. Bu ay aynı zamanda romantik ilişkiler arasında sevgi, ilgi ve şefkat temaları da tetiklenecek. Bu yüzden çok neşeli, çok böyle sevgi dolu, çok güzel bir döneme, romantik bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Özellikle yılın başlarında bu etki çok güçlü olacak. 22 Şubat itibariyle Mars'ın Boğa burcuna geçmesi sizi biraz böyle aşırı yemeye yatkın hale getirebilir. Bu nedenle bu eğilime dikkat edin bu dönem. Bol bol aktivite arayacağınız, meşgul kalmak isteyeceğiniz bir döneme zaten geçiş yapıyorsunuz. Belki bu şekilde dengelersiniz ama siz yine de biraz böyle diyetinize düşkün olun bu dönem. Yine iş yerinde gelişim için pek çok fırsat olacak. Sürekli böyle gülümseyecek, insanları rahatlatacak ve kendinize doğru çekeceksiniz. Nisan ayı sağlığınız üzerine düşünmek ve yurt dışı bir takım planlamalar yapmak, eğitim dünyasına yeniden girmek için çok iyi bir zaman sizler için. Keşfetme arzunuz yine Venüs'ün Koç burcundaki etkisiyle neredeyse karşı konulmaz bir hale gelmiş olacak. Hani hangi eylemi yaparsanız yapın kendiniz için çok iyi olacak. Eğer aradığınız şans ise hayatınıza dair Venüs'ün 4 Mayıs'ta Boğa'ya geçişiyle beraber olumlu bir takım haberler hayatınıza giriş yapmaya başlayacak. Hani kader neredeyse sizin lehinize çalışacak artık bu saatten sonra. Bu yüzden çok büyük şeyleri hayal etmekten korkmayın. Gerçekten bir bakmışsınız oluvermiş. Kariyerinizi, arkadaşlıklarınızı ve romantik ilişkilerinizi geliştirecek iletişim becerileriniz üzerine çalışmak için de yine bu dönem çok güzel bir dönem. Yaz ayları mutluluk ve başarı ile gelecek size. Kutlanacak çok fazla şeyiniz olacak bu yaz. Çok çalışacak ve emeğinizin meyvesini de tadını çıkaracağınızı söyleyebilirim. Yaz ayları ayrıca bazılarınız için ebeveynlik de söz konusu olan aylar. Yani bir bakmışsınız anne baba olmuşsunuz. Zaten planlanan bir şeyse bu yaz aylarına da geliyor olabilir. Terazi böyle sevincin, mutluluğun işaretidir ve Venüs'ün 6 Eylül'de Terazi burcuna geçişi de her alanda hayatınıza pozitiflik katacak sevgili boğalar. Başarının Eğitim alanında olduğunu da göreceksiniz yine. Yani herhangi bir eğitime başlarsanız burada gerçekten başarılı olacaksınız. Yine medya ve sahne sanatlarında çalışanlar için çok güzel zamanlar olacak. Venüs'ün 2 Ekim'de Akrep Burcu'na geçişiyle aşk hayatınız güzelleşiyor. Hepiniz çok böyle heyecanlı, aktif hale geliyorsunuz. Yepyeni birine de aşık olabilirsiniz ya da var olan bir ilişkiniz varsa tekrar o aşk yeşerebilir. Ama tabii bu yoğun etki, yoğun enerji biraz böyle çatışma ve meydan okuma dönemini de ifade ediyor aslında. Egonuzu biraz böyle arka plana atın yine bu dönem. Çünkü atarsanız gerçekten aşkınızın 2-3 kat daha büyüdüğünü görebilirsiniz. Jüpiter'in 2 Kasım'da Kova burcuna geçişi sizi bir takım hayallere yine götürebilir. Yani kurduğunuz hayalleri biraz daha böyle gerçekleştirme isteği böyle içinizde olabilir. Ama tabii uyanmanız ve ilişkilerinizi zorlayan zorluklarla da yüzleşmeniz gereken bir dönem aynı zamanda bu. Yıl sona erdiğinde güveniniz biraz az olabilir boğalar. Ama 2022'ye girmeden önce çözmeniz gereken birkaç böyle son dakika sorunu ile yüzleşebilirsiniz. Bu yıl sonunda da sağlığınızın çok güçlü durumda olduğundan emin olun. Kendinize iyi bakmanız gereken bir şekilde tamamlayacaksınız yılı her anlamda. Güzel başlıyoruz ama dikkatli bitirirsek iyi olur. Aşk hayatımıza bakacak olursak eğer sevgiye karşı biraz daha böyle düşkün ve böyle aç olan boğalar için gerçekten yılın başı çok güzel başlıyor. Yani özellikle bu yıl hem sevgi duygusuna doyacağınız, hem böyle şefkate doyacağınız, hem de romantizme doyacağınız bir takım ilişkiler hayatınıza çekilecek sevgili boğalar. Bu yılın başlangıcında bol neşe ve gerçekten romantik ve mutluluk temaları söz konusu. O kadar mutlu olacaksınız ki hatta öyle söyleyeyim size. Siz ve partneriniz biraz aşırıya bile kaçabilir. İşte sürekli gezme ihtiyacı, sürekli işte güzel yerlerde yemekler yiyelim, işte güzel paylaşımlarda bulunalım diye sürekli hatta kafa bile yorabilirsiniz. Fiziksel olarak aktif olmaya çalışın bu dönem, dışarı çıkın. Ve bu arada 10 Nisan'da Venüs'ün Koç burcuna geçişiyle beraber zaten tatil ya da seyahat etme arzunuz da perçinleneceği için bu fiziksel olarak aktif olma ruh hali daha böyle realize olabilir, gerçekleştirebileceğiniz dönem oluşabilir yine bu anlarda. Mayıs ayında Venüs'ün Boğa'ya geçişi bir partneriniz varsa özellikle aranızdaki ilişkiyi biraz güçlendiriyor. Neredeyse bütün olduğunuzu hissediyorsunuz bu dönem. Hani rüya görüyorsunuz gibi de gelebilir. O kadar büyük bir aşk, o kadar büyük bir sevgiden bahsediyorum. Ama gerçekten çok güzel zamanlardasınız ilişkilerinizle ilgili.
Yaz aylarındaysa ister tek olun ister çift olun yine çok mutlusunuz. Uzun süredir devam eden ilişkisi olan çiftler varsa Venüs'ün 17 Temmuz'da Aslan'a geçişle beraber ebeveyn olma isteği içerisinde olabilirler. Bu enerjiniz çok yüksek olduğu için hani bunun üzerine çok fazla uğraş ve çaba verebilirsiniz aynı zamanda. Bir de eğitime devam ediyorsunuz. Eğitimde de biriyle tanışabilirsiniz, aklınızda olsun. Ekim ayı yine aşk hayatınız için çok güzel bir zaman. Bekar olanlarınız varsa aradığı aşkı bulabileceği bir dönem. Venüs'ün 2 Ekim itibariyle Akrep'e geçişle beraber biraz daha böyle karşıdaki insanda daha derin ya da daha derinlik, daha böyle çekicilik arıyorsunuz. Hani çok yüzeysel ilişkilere çekilmeyeceksiniz, öyle söyleyeyim size. Çiftler için de çözülmesi gereken bazı anlaşmazlıklar veya tartışmalar olabilir. Onları çözmeye çalışacaksınız. Yılın sonuna doğru da böyle hayallerinizin peşinden koşacaksınız. Özellikle hani böyle ilişkiyle ilgili hayalini kurduğunuz bir şey varsa onu gerçekleştirmek için de elinizden geleni yaparak bitireceksiniz seneyi. Kariyer alanına baktığımızda Venüs'ün Yay burcuna geçişi sayesinde yıla biraz tembel, biraz motivasyon eksikliğiyle başladığınızı zaten söylemiştim ama yine de ilerleyen dönemlerde performansınızı üst seviyeye çıkarıyorsunuz, hiç merak etmeyin. Özellikle zaman sınırı olan bir takım görevleriniz varsa onları da bitireceksiniz. Hani projenin tamamlanması gereken yerde yetiştireceksiniz ama ilk etapta böyle bir rehavet olacak, onu söyleyeyim size. 21 Şubat'tan itibaren insanlar özellikle Venüs'ün Kova burcu geçişi nedeniyle böyle durup size bakacak. O kadar iş alanında, kariyer alanında iyi bir dönemde olacaksınız ki insanların dikkatini çekeceksiniz. O yüzden hani pek çok insanın dikkati sizin üzerinizde olabilir bu dönem. Yine kariyeriniz bir hızlanma noktasına ulaşacak. Bu da işlerin çok iyi gideceğine işaret ediyor. Özellikle 6 Nisan'da Jüpiter'in Oğlak Burcu'na geçişi nedeniyle profesyonel düzeyde bir takım değişiklikler ve gelişmeler fark edebilirsiniz. Yılın başında başlamış olduğunuz işler çok büyük bir fark yaratabilir. Mayıs'ta da İkizlerin Merkür geçişiyle beraber daha da bu başladığınız işlerdeki başarıları perçinleyebilir, zaferinize zafer katabilirsiniz. Sizi mükemmelliğe götürecek küçük ayrıntıları böyle sıralayıp üst üste bindirip gerçekten hani en tepeye oturacağınız bir dönem olacak özellikle Mayıs ayı. İletişim becerileriniz sayesinde de kariyeriniz ilerliyor. Yaz aylarında başarı gerçekten çok iyi demiştim. Emeğinizin meyvelerini alacaksınız. Eylül ayında Merkür Terazi'ye geçiyor. Bu da ilginizi çeken bir takım işle ilgili özellikle yeni şeylere başlama isteği uyandırabilir sizde. Kasım ayında da Jüpiter Kova burcuna geçiş yapacak. Bu da Sizi yılın geri kalanında etkiliyor olacak ve daha fazla hayal kurma, hayalleri gerçekleştirme kariyer anlamında bunlarla ilgili kafanızı biraz meşgul edebilir. Yıl sonunda da son dakika bir takım işle ilgili sorunlar çıkabilir. Bunları çözmeniz gerekecek ama yarım bırakmayacaksınız. Merak etmeyin, hepsini tamamlayarak yılı tamamlıyorsunuz. Evet sevgili boğalar, finans alanına bakacak olursak mali olarak gerçekten iyi olacak bir yıl zaten sizler için. Endişelenecek çok az şeyiniz var. Yıla zaten çok güçlü finansal bir pozisyonda başlıyorsunuz. Daha fazla harcama alışkanlığı da var yalnız bununla beraber eşdeğer olarak. Bunu biraz disiplini altına almanız sizin yararınıza olacak. Yani para her zaman orada ama her zaman harcamanıza gerek yok. Biraz da birikim yapın. Ayın 5'inde Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçişiyle beraber biraz daha zaten bu geçiş sizi ihtiyatlı olmaya itecektir. Yılın geri kalanında da olumlu alışkanlıkları oluşturmak için de iyi bir zamanda olacaksınız. Yine Venüs'ün 10 Nisan'da Koç burcuna geçişi biraz size böyle seyahat, macera isteği uyandıracak. Biraz daha gezme isteği içerisinde olacaksınız. Ama evde kalmaya karar verirseniz de aynı zamanda finansal olarak büyüme zamanı olacak. Bu hani neye karar verirseniz aslında sonu size iyi dönecek. Yaz ayına baktığımızda 7 Temmuz'da Merkür'ün İkizler geçişi sayesinde yılın geri kalanında sizi iyi durumda tutan ve yaratıcılığınızı ve network ağlarınızı, işte sosyal ağlarınızı fevkalade iyi bir şekilde kurmanıza yardımcı olacak pek çok finansal kazanç ve fırsat ayağınıza gelecek. Yine medya veya sahne sanatları alanında kariyer sahibi bir boğa burcuysanız finansal başarılar ard arda gelecek, öyle söyleyeyim. Yıl sonuna doğru da işler gerçekten çok güzel devam ediyor. Mülkle ilgili bir takım kazançlar söz konusu. Yani yeni bir taşınmaz mal alabilirsiniz sevgili boğalar. Ve 2 Eylül'de Merkür'ün teraziye geçişi de yine işlerin finansal cephede iyi gitmeye devam ettiğini size ifade ediyor. İhtiyaçlar ve istekler üzerine düşünürken paraya karşı tutumunuzu da biraz güçlendirmeye çalışacaksınız. Yıl bir noktada durma noktasına geldiğinde zaten hani bu isteğiniz biraz daha güçlenecek. Sizler zaten büyük bir böyle pratik zekası olan bir toprak grubu burcusunuz. Dolayısıyla yatırım ve seçimler, yatırım anlamında seçimler yapma potansiyeline de sahipsiniz ama hani dediğim gibi yıl boyunca harcama isteği çok yüksek olacağı için dengeyi bu arada kurmanız çok önemli olacak. Yani eğer dengeleyebilirseniz gerçekten yılı finansal alanda çok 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 hatta iyi bitireceğinizi söyleyebilirim. Evet sevgili boğalar, çok güzel bir yıl sizleri bekliyor. 2020 çok güzel geçmese de 2021 gerçekten iyi etkileri barındıran bir sene olacak hepimiz için. Şimdiden iyi yıllar diliyorum. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. 2022 burç yorumlarında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.